Herkese merhaba arkadaşlar, Toptan Katalog kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BİM'in on yedi Kasım Salı günü gelecek olan aktüel ürünlerini inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirimlerin üstüne basıp tümünü seçerseniz tüm videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Hemen ilk ürünümüzden başlayalım. Makyaj aynası aydınlatması var. Ayna dahil değil. yirmi yedi doksandan geliyor. Erkekler için parfüm yirmi iki doksan. Bu da parfüm kadınlar için yirmi iki doksandan geliyor bu da. Kaş ve kirpik bakım serumu var yirmi yedi doksan. Elidor'un süper saç kremi var on iki doksandan geliyor. Uzaktan kumandalı led ampul yirmi dokuz doksan. Neredeyse her rengi açabiliyor ve R G B aydınlatma özellikli. Dudak koruyucu var Golden Rose markasından dokuz doksan beşten geliyor adet fiyatı. Gold Rose markasından bir öncekinin aynısı pudra var. on bir elliden geliyor. Tahmin değil, gerçek katalogdur arkadaşlar. Bunu da videonun başında belirtelim. Toptan Katalog kanalında her zaman resmi sitelerden alarak sizlere sunmaktayız. Note markasından maskara on dokuz doksan. Ultra Black Eyeliner on dört doksandan geliyor. Kajal Liner Deep Black sekiz doksan beş. Saç maskarası on iki doksan. Yüz maskesi var. İçinde bir adet var. dört doksan beşten geliyor. Kolajen göz çevresi maskesi var. otuzlu altı doksan beş. El bakım maskesi var yedi doksan beş. Ayak bakım maskesi var. Bu da yedi doksan beş. Aktif karbon siyah burun bandı var. İçinde altı adet var. yedi doksan beşten geliyor. Kolay manikür var. dokuz doksan beş. Yüz temizleme jeli Simply markasından on yedi doksandan geliyor. Nemlendirici bakım kremi var. bir doksan beşten geliyor. Ayak bakım kremi var. on üç doksan. Eğimli ayak törpüsü var. Natural Love markasından beş doksan beşten geliyor. üç farklı renk seçeneği mevcut. üç boyutlu profesyonel saç fırçası on iki doksan. Kurdeleli katife toka üç farklı rengi mevcut. altı doksan beşten geliyor adet fiyatı. Taç var. altı farklı kategorisi de mevcut. dokuz doksan beşten geliyor. Prezervatif on yedi doksan. Derby markasından tıraş paketi var. Samurai üç Platinum altılı. Artı olarak da iki yüz mililitrelik köpük var. on dört doksandan geliyor. Fiyatı da oldukça uygun. Seyahat seti var. İçinde tırnak makası artı cımbız artı da törpü var. Üçlü şekilde on dört doksandan geliyor. Natural Love'dan makyaj temizleme süngeri iki farklı rengi mevcut. altı doksan beşten geliyor. Deodorant var. Kadınlar için dört farklı kokusu mevcut. yedi doksan beşten geliyor.
Kahve Dünyası markasından Antep fıstıklı kare çikolata sekiz doksan beş. Kahve Dünyası'ndan bu da bademli kare çikolata yedi doksan beş. Arkadaşlar sizlere her gün video atmaya çalışıyoruz. Bunlar için de saatlerimizi harcıyoruz. Lütfen videoya like atın ve kanalımıza abone olun. BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Antep fıstıklı gofret var. Gofret mini olarak içinde üç adet var. on bir doksandan geliyor. Oreo sekiz elli. Lupo'nun çikolata dolgulu kek suflesi yedi elli. Koska markasından Halis tahin helvası dokuz doksan beşten geliyor. dört yüz gramlık. Bu da son ürünümüzdü arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoya like atın ve kanalımıza abone olun. Diğer videolardan da haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Şu an ekranda çıkan videolarıma gidebilirsiniz. Kanalıma da abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.